Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Maysa var. Ama Maysa şu an konuşamıyor. Şu an size merhaba diyor. Şimdi ne yapacağız acaba? Öyle Naz yaptığı gibi. Naz yapmıştı ya, onun gibi. Ee, şimdi ne yapalım? Dur, ne yapıyoruz yazalım hemen. Ne yapı ne yapıyoruz? Hı? Ne yapıyoruz Maysacık? Hı? Düşün. Ay. <laughs> Korktum ya. Neyse. Of, o da bilmiyor. Ne yapacağız? Gel o zaman. Dur. Burada ben <laughs> rastgele. Oyun oynayalım o zaman. Hadi, hadi gidelim. Hadi gidelim. Gidelim. <laughs> Onu beklemeden yanlışlıkla gitti. Hı, gelmiş ama. Gel hadi. Crazy Run'a gidelim. Dur, ilk önce şey yapalım mı? Paten. Paten. Dur. Sıra sende yaparım şey yapınca. Hmm, paten kay. Hı, tamam. Tamam, aklına geldi onun da. Hadi. Hı, yaptı. Hı, tamam gel. Tamam. Hemen gidelim. Hadi Maysa. Hı. La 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 lom lom li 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 lom lom. Prof biliyor muydun? Profesörünü arkadaşlar biliyor muydun? Hı. Aa, Maysa orada. Maysa gel. Tamam gel hadi Maysiş. Of ya.
Buradan geçek. Abo, düştüm. <laughs> Maysa nerede? Maysiş neredesin? Hah. Geldi. Viyo. Şukur mu? Neredesin? Ha, burada. Viyo. Ay, suya düştüm. Of ya. Tamam. Hemen iyi oyundu diyelim. Maysa nerede? Ha. İyi oyundu. Hadi yazamıyorum. Heh. İyi oyundu. Hı, bu oyunda çok iyisin. Hı. O kaçıncı bu arada? O sekizinci, ben dokuzuncu olmuşum. Hadi Maysa. Ne yapıyorsun? Heh, gel. Viyo. Umarım Maysa da çıkmıştır. Maysişko da çıkmış. Dur şuraya gel. Hemen girelim. Başla. Maysa umarım gelmiştir diyecektim de gelmiş. Viyo. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. <laughs> Kalp yaptım orada durdu. Maysa'yı da gördüm. <laughs> Hadi bakalım. Büyüleyici kargaydı herhalde bunun adı. Başlayalım. bir, iki, üç saymayacağım. Ya da sayacağım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş herhalde on beş. Umarım on dört değildir. Of, on dörtmüş. Burada bir şey var mıydı? Üzümle ilgili. <laughs> Peri kedi. üç, iki, bir. Tamam, başla. dört, beş, dört. Of, umarım geç kalmamışımdır. Hadi hadi hadi. on sekiz.
Of. Zor seviye yaparsam bence yapamayacağım ama çünkü ikisini de yapamadım. Hadi başlayalım. Bu sefer saymayacağım. Aa, bu sefer Mars'a kadar kaybetmiş, ben ben kazanmışım ama Mars'ta da iyi. Gene bu oyunda çok iyisin diyeceğim. Hemen şunu alalım. La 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 la. Hemen gidelim. Ama şu patenle nasıl yürüdü? Hmm. Şimdi benim evime ben, ben parkuruma gideceğim. Marsa'yı da orada bekleyip dur. Arkadaşlar orada kaydı keseceğim. Evet arkadaşlar ben Mars hmm, online'ımı açtım ama Mars'a oradan mı çıktı? Offline yapalım hemen. Kendi parkurumu gezdirecektim. Aslında o biliyor ama gezdirecektim. Neyse o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Eğer geri gelirse tekrardan kaydı baş tekrardan videoyu video çekeriz. Hadi görüşürüz. Her şey yaptım durun. Görüşürüz.